Kahveler geldi.
Sağ olasın kız. Zahmet ettin. Eline sağlık.
Afiyet olsun canım.
Ya şu manzaraya baktığın zaman bütün yorgunluğun falan gider Hayriye. Çok güzel ya.
Ah Mürvetciğim, fırsatın oluyor mu diye sorsana. Vallahi bazen yattığım yeri bilmiyorum.
Bilmem mi? Kolay değil el kapısı. Yorgunluğu çok iyi bilirim.
Yok, bak benim için el kapısı değil, Allah biliyor. Çocuklara verdiğim bütün emekler helal olsun. Allah Efsun'uma da yattığı yerde huzur, geride bıraktıklarına da mutlu ömür nasip etsin.
Amin, amin.
Ben de yaşadığım müddetçe onların yanında olacağım her zaman.
Seni o kadar yormazlar artık ya. Serap ablaları var. Çeker çevirir. Benim kızı biliyorum. Çekmez ellerini onların üstünden, korkma sen.
Orası öyle. Sağ olsun Serap. Ama o da yarın öbür gün evlenecek, düzenini kuracak.
Ya ona daha çok var, onu düşünme sen.
Düşünürüm. Öyle düşünürüm ki. Seni de onun için çağırdım. Gel beraber düşünelim diye. Ha?
Serap gelir misin biraz?
Günaydın. Biraz uyumuşum. Dünün acısını çıkardım herhalde.
Serap, bununla ilgili bir bilgin var mı?
Ne oldu ki?
Annemin kolyesi.
Ömer doğduğunda Efsun'a hediye etmiştim.
Sabah babamın odasında senin küpelerini ararken yatağın altında buldum. Parçalanmıştı. E'si, dün odada bayıldığını söyledi. Sonrasında annemin kolyesini ben bu halde buldum.
Yani?
Yanisi...
Nisan.
Bir dakika, bir dakika Faruk Bey. Sen beni bunun için mi suçluyorsun şimdi? <laughs> Ya İnanamıyorum Nisan. Yani bunu ben mi parçaladım? Öyle mi diyorsun?
Faruk Bey,
Serap, kimse seni suçlamıyor. Yani sadece anlamaya çalışıyoruz.
böyle mi anlamaya çalışıyorsunuz beni?
Serap bak nasıl göründüğünün farkındayım. Böyle bir şeyi yapma ihtimalini bile aklıma getirmiyorum. Ama bir açıklamaya ihtiyacımız var.
Nereye gitti? Ha? Niye gelmiyor acaba?
Evet.
Bunlar ne?
Açıklama istiyordunuz benden değil mi Faruk Bey? İşte açıklama. Kolyeyi kıran ve kıyafetlerimi kesen aynı kişi.
Nasıl?
Gülçin.
Ne?
Evet, biliyorum Gülçin yaptı. O yüzden apar topar bu evden gitti. Kimseye bir şey söylemeden kaçtı.
İspatlayabilir misin bunu bize?
Yani ispatlayamam. Ama biliyorum o yaptı.
Tamam, inin siz aşağı, ben de geliyorum.
Anne.
Ah Serap'ım gel.
İyi.
Görüşürüz.
Günaydın Ayriş.
Günaydın güzel kızım.
Ne oluyor? Hayırdır?
Hayır ki ne hayır. Bu var ya sabahın köründe beni aradı. Gel iki çift laf edem dedi, tamam mı? Ben de hayırdır inşallah dedim. Kalktım geldim. Derdi neymiş?
Ya neymiş söylesene.
Seni oğluyla evlendirecekmiş. Ne? Piraye Hanımlar da uygun gördük deyince tabii bunun da canına minnet, senden iyisini mi bulacak?
Sen ne dedin?
Ne diyeceğim, Piraye Hanımlar öyle düşündü deyince bir şey diyemedim ama olur da demedim.
Yok bir de olur deseydin ya. Ne diyorsun sen? Niye kapatmadın orada konuyu?
Kız boşluğuma geldi. Bir de kahve hazırlamış getirmiş, şey kız istemeye gelmiş gibi. İzansız.
Anne ya.
Ne anne ya? Sen ne yapıyorsun ya?
Ben gideceğim diyorum. Sen kimi arıyorsun kız?
Bana bak. Bir daha böyle saçma sapan bir konu açılırsa hemen kapatacaksın, tamam mı? Serap evlenmeyi düşünmüyor de. Yok öyle bir şey aklında yok de. Ne diyorsan de.
Ya derim, derim de hazırlıksız yakalandım diyorum sana. Piraye Hanımlar öyle uygun gördü deyince hazırlıksız yakalandım ben de. Ne diyeyim? Ya ayaklarına çağırıyorlar bir de, ayıp ya.
Hah, yani bu mu derdin? Ben ne anlatıyorum burada?
Ya tamam ekşime başıma, tamam. Tamam bir daha açarlarsa konuyu kapatacağım hemen, söz.
Bana bak. Bu işin şakası yok, farkındasın değil mi? Hah. Faruk Bey'in kulağına gitmemesi lazım, anladın mı? Hah. Ya benim derdim bana yetiyor zaten.
Ne derdin var kız senin?
Ne olacak? Üç veleti başıma sardılar o işte.
Yavrum bak tamam. Bundan sonrası kolay artık. Evin içine girdin tamam mı? Sabret, sık dişini. Ben şimdi gideyim o İpek'e laf söyletmeyeyim ilk günlerden, tamam?
O ne yapıyor?
Ya ne yapacak? O resmi tamir edeceğim diye gece gündüz uyku uyumuyor. Kafayı yemiş. Böyle resmin başında oturuyor.
O resim bu eve girmeyecek biliyorsun değil mi?
Aa yo, getirir vallahi bugün yarın.
Ne yap et, yok et o resmi. Parçalar mısın, atar mısın, satar mısın o iş sende. Efsun'un resmi bu eve girmeyecek, anladın mı?
Sen niye taktın bu resmi bu kadar ya?
Ya ne diyorsun ya? Ne yapıyorum ben bu evin içinde kaç gündür? He? Efsun'u unutturmak için 40 takla atıyorum be. Bir de kalkıp salonun ortasına onun resmini mi koyduracağım? Hallet bir şekilde.
Tamam, tamam, tamam beni de daraltma tamam, bir şekilde halledeceğim, bakacağım yani. Yalnız bak sana bir şey diyeceğim. Çocuklara iyi davran. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Biri duyar, kapının önüne koyarlar vallahi billahi. Dilini tut Serap'ım ne olur.
Anne sen de beni darlama ne olur ya. Hadi. Hadi görüşürüz.
Kim kimi darlıyor acaba ya? Hay ben anne miyim, hamara olanı mıyım, ben neyim ya?